Ses aparatları ile ilgili de çok sorular geliyor. Onları da anlatmak istiyorum sizlere. İki çeşit ses aparatı var. İkisi de aynı bağlantıları. Ben size e, şu dom ses aparatından göstereyim isterseniz. Ses tarafından geriden kırmızı ve siyah almanıza gerek yok kameradaki gibi. Kablomuzun içinden kırmızı, beyaz, siyah ve şase kablosu çıkıyor yine. Ee, siyahla şase kablosunu birleştiriyoruz. Siyahla şase kablosunu birleştiriyoruz. Ses aparatımızın üstünde kırmızı, yeşil ve siyah bulunmakta. Bu genelde değişebilir. Mesela bunda kırmızı, siyah ve beyaz bulunmakta. Yani kırmızı ile siyah her zaman artı ve eksi elektrik oluyor. Ee, diğer kalan renk de sesi taşımı, taşımamıza yarayan e, kablomuz oluyor. Şöyle onun da ucunu keselim. Yani renk fark etmiyor. Fa- kırmızı ve siyah dışındaki hangi renk varsa o ses kablosu olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi kablolarımızı soyduk. Kırmızıyı yine kırmızıyla bağlıyoruz. Kablo üzerinden birleştirmiş olduğumuz siyah ve şaseyi siyahla bağlıyoruz. Kalan beyazı da dediğim gibi hangi renk kaldıysa şu anki ses aparatımızda yeşil kaldı ama öbür ses aparatımızda beyaz, bazı ses aparatlarında sarı olarak gösterir. Orada ortadaki beyaz kablo ile bağlıyoruz. Onu da kayıt cihazı tarafından kablomuzu soyduk. Kayıt cihazı tarafından kırmızı ile siyah kablomuzu geri, geriden almak daha mantıklı olacak. Aynı kameradaki gibi. Çünkü elektriği ayrı vereceğiz.
Yine kablomuzu biraz geriden çektik. Gelen toz çakımız. Biz bu şekilde yorumluyoruz. Dışarıdan temin eden arkadaşlar kablolu toz çak alabilir. Mantık aynı mantık oluyor ama. Yine aynı B N C'mizdeki gibi kelepçeli ve vidalı bir yerimiz var. Vidalı yerimizin vidasını gevşetiyoruz. Yine kısaltalım biraz. Beyaz kabloyu vidalı yerimize takıyoruz. Şaseyi bu sefer kayıt cihazı tarafından kelepçeli olan bölüme takıyoruz. Aynı şekilde soyduktan sonra önce toz çağımızın arkasını, sonra plastiğini geçiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı mantık B N C'deki mantıkla vidalı yer ve kelepçeli yer bulunmakta. Vidalı yere kablonun ortasını beyazı geçiriyoruz. Kelepçeli yere şaseyi sarıyoruz. Şaseyi sardıktan sonra pensemizle kelepçeli kısmımızı sıkıyoruz. Yine bir tur elektrik bandıyla dönelim.
Plastik kısmını geçirdikten sonra arka kısmını geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi P L C toz çapımız hazır ses aparatımız için. Aynı şekilde, e, ses kartımız gördüğünüz gibi güzelce bantlıyoruz bunları. E, hiçbir şekilde bir kablo birbirine değmeyecek. Ses bozuk gelir veya ses vermez aksi takdirde. E, kayıt cihazı tarafından A bir, A iki, A üç, A dört yazan arkasında soketler bulunmakta. Giriş soketleri. A bir, A iki, A üç. Yani cihazımız dört tane ses destekliyor. Biz A bire takıyoruz. A bire taktıktan sonra yine aynı adaptörden kırmızıyı kırmızıya, siyahı da siyaha bağlıyoruz. Cihazımızın ekranında zaten sağ tarafta, e, cam birin yanında ses işaretleri var. Oradan aktifleştiriyoruz. Ses biri mesela. Eğer onun dışında, e, cihazımızdan ses alamıyorsak ana menünün içinden sisteme giriyoruz. Sistemin içinde, e, K çözünürlüğü bölümü var. K çözünürlüğü bölümüne girdikten sonra görüntü ve ses kısmında tikleme, e, alanları var, boş kutucuklar. Buradan boş kutucukların dördünü de işaretleyelim. Tamam diyelim. Zaten birçoğu işaretli olarak geliyor sizlere. A bire taktığımız zaman kameralarımızın kaydını flash belleğe aldığınızda kameralarımızın görüntüsünü izlerken aynı zamanda sesi de A birden dinleyebilirsiniz. A ikiye takarsanız iki kamera, ikinci kameranın kaydını izlerken, e, ikinci kanaldaki, e, ses bağlantısını dinleyebilirsiniz. Keza aynı üç, dört, bunların hepsi aynı şekilde.